İlk zamanlarda lanetli şeytan, insanlar arasında öz çehresiyle serbestçe dolaşabiliyordu. Bir gün gerçek müminlerden bir yanına yaklaşarak şeytanı denemek istedi. Mümin, "Ey şeytan, ben seni çok seviyorum. Aynı senin gibi olmak için ne yapmak gerek? Bana söyler misin?" diye söze girişti. Lanetlik şeytan bir av yakaladığından emin söze başladı. Önce, "Hayret! Bugüne kadar benim gibi olmak isteyen bir kişiyle karşılaşmamıştım. Sen nasıl istiyorsun bunu? Ne mutlu sana. Seni candan tebrik ederim," dedi. Sonra da kendisi gibi olabilmenin yollarını şöyle gösterdi. İlk işin namazı terk etmek olacak. Sonra da eğriye doğruya boyuna yemin edeceksin. Bütün bunları cal kulağıyla dinlemiş görünen mümin ortaya atılarak, "Ey şeytan, ben Allah'a namazımı terk etmeyeceğim. Asla dilimi yemine alıştırmayacağım diye erkek sözü verdim. Sözümden beni kimse caydıramaz," dedi. Birden oltaya düşürülerek kandırma ve avlama usulleri meydana çıkarılmak istendiğini anlayan şeytan, başına kaynamış su dökülmüş gibi şaşırıp kaldı. Bunun üzerine lanetlik şeytan, "Şimdiye kadar senden başka kimse beni tuzağa düşürüp de insanları nasıl kandırıp avladığımın usullerini öğrenememiştir. Fakat bundan böyle öz çehremle insanlar arasında dolaşmayacağım ve hiç kimseye de kandırma metotlarını açık etmeyeceğim diye ant içti. Evet sevgili dostlar, Şeytanı İmtihana Çeken Mü'min başlıklı dini hikayemizin sonuna geldik. Videomu faydalı bulduysanız beğenip paylaşmayı, ayrıca destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yüce Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.